İlhan Efendi, nasıl oluyormuş? Elin kolun bağlı. Efeleniyordun. Döveyim mi lan şimdi seni karının yanında, ha? Şöyle ağzının ortasına vurayım mı iki tane şimdi, ha?
Beni öldürmen lazım. Bunun hesabını sorarım yoksa sana.
İlhan yapma. Yapma ne olur, diklenme şuna.
Korkutma lan kızı. Aptal aptal konuşuyorsunuz. İzliyorlar saçma sapan dizileri, böyle kahraman lafları, yok ailem için. Yok beni öldür bilmem ne. Geri zekalını. Oğlum burası gerçek hayat ha. Burada öyle saçma sapan şeyler olmaz.
Yapma, yapma.
Sen karışma. Ne oldu? Acıdı, canın acıdı değil mi? Niye? Gerçek çünkü.
Eğer buradan kurtulursam pişman olacaksın. En büyük hatam buydu diyeceksin.
Heh. Ulan siz benim anamı ağlattınız, anamı. Bu ayrı, Kadir'i ayrı, serveti ayrı. İki günde bir dayak. Hiç kusura bakmayacaksın İlhan Efendi. Ben bu anın tadını çıkaracağım.
Muhsin Allah'tan kork ne olur. Ya hacı maşası gibi kullanıyor sizi, görmüyor musunuz?
Ne maşasından bahsediyorsun Büşra sen? Ben sağ koluyum adamın. Veziriyim ya. Söz hakkım var benim. Ben niye bir türlü anlatamıyorum sana kendimi?
İşte böyle yanında tutuyor sizi. Değerlisiniz diyor, kıymetlisiniz diyor. Ama bak, bak kendisi nasıl evlerde yaşıyor, servetine servet katıyor. Siz?
Maaşım asgari ücretten fazla en azından. Ne oldu Büşra, maaşımızı beğenemedin mi?
Karımdan uzak dur!
Atar gider yapma lan. Hala konuşuyor. Ya bu tam geri zekalı zaten. Bu tam bir mal ya. Ya sen madem bu kadını seviyorsun, dünya kadar malın var. Al aileni, karını, git başka yerde yaşa. Çöpköy'de ne işin var? Sen buna nasıl aşık oldun arkadaş? Ben de bunu anlamıyorum. Bir de bana bir sürü laf ediyorsun ya. Ah çıldıracağım.
Senin anlayacağın şey değil.
Bizim de kalbimiz var Büşra Hanım. Bak sadece ellerini bağladım seni. Sırf canın yanmasın diye.
Ben ince ruhlu bir insanım da göstermesini bilmiyorum oh.
Çöz şu ellerimi de kırmaya başlayayım seni ince yerlerinden ha? Ne dersin?
Hiç kusura bakmayacaksın. Bir süre misafirimizsiniz. Senin zaten hiç şansın yok da sen iyi düşün. Bak kaderin iki dudağının arasında. Sana yaparım bir güzellik. Ciddi konuşuyorum Büşra.
Aklımda bir şey var.
Nasıl bir şey?
Bir şekilde kendimi buradan attıracağım. Adamları alt edip seni kurtarmaya geleceğim. Tamam mı? En kısa sürede.
Sen İlhan saçmalama, ben çok korkuyorum. Ben sensiz kalmak istemiyorum. Biz birlikte çıkalım.
Tamam.
Buradan birlikte çıkalım.
Tamam lütfen. Sakin ol. Bana güven. Tamam mı?
Birlikte çıkalım istiyorum.
Birlikte çıkacağız tamam mı?
İlhan, İlhan yapma, yapma.
Kızlar ne oldu? Akşam yemeğini nerede yiyeceğinizi mi konuşuyorsunuz?
Yok ya. Senin geçmişinden bahsediyordum da karını nasıl öldürdüğünü anlatıyordum. Ben detaylarda kaybolmuş olabilirim. Sen anlatmak ister misin? Hı? Yani sonuçta <clears throat> ben duyduğumu anlatacağım. Anlatacak mısın? Peki ben anlatayım. Çocuğunuz olmuyordu. Olaylar öyle başlamıştı değil mi? Bunlar uzun süre çocuk yapmaya çalışıyorlar, olmuyor. Karısı da yazık kadıncağız. Şüpheli tabii böyle bir heriften çocuk yapılır mı diye. Haklı da. Hoş geldin. Sen başını kaçırdın ama arkadaşın anlatır sana. Ne diyordum? Çünkü beyimiz çalışmıyor. Üç gün çalışıyor, on gün yatıyor. Hı. Rahmetli en sonunda doktora gidiyor. Anlıyor ki kendisinde sorun yok. Sorun bundaymış. Sonra bunu ikna etmeye çalışıyor. Hadi gel diyor. Doktora gidelim. Tedavisi vardır belki diyor. Doğru mu anlatıyorum Muhsin'ciğim?
İlhan yapma. Sinir, sinirleniyorum, yapma. Yapma. Yapma.
Yemin ediyorum bu sefer kafana yediğin odunla kurtulamazsın.
Muhsin. Muhsin, Muhsin yapma.
Bunu sıkarım kafana.
Yapma. Yapma dur yapma.
Sıkarım senin kafana mermiyi.
Yapma. Dur yapma.
Yemin ediyorum sıkarım.
Yapma. Yapma bırak silahı yapma.
Sıkarım.
Yapma. Dur yapma ne olur.
Sıkarım.
Doğru anlatıyorum değil mi? Doğru.
Sinirleniyorum.
Neyse bu mesele işte yayılmaya başlıyor sonra. Önce akrabalar, sonra komşular, arkadaşları. Muhsin'in çocuğu olmuyor diye konuşmaya başlıyorlar. Öyle mi? Hı?
Yazık kadına. Hem bununla evlenmiş, hem hiçbir faydasını görememiş.
Büşra,
Haksız mıyım?
hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Hmm. Sonra bir gün bu meyhaneye gidiyor, içmeye başlıyor. Deli gibi sarhoş oluyor. Arkadaşları bununla dalga geçmeye başlıyorlar. Ne diyorlardı Muhsin sana ya? Hı? Ha, sığır. Soysuz. Başka bir şey diyorlar mıydı? Ben hatırlamıyorum da sen hatırlıyorsundur. Söylemek ister misin?
İlhan.
Eklemek ister misin bir şey Muhsin?
İlhan yapma, yapma.
Sonra bu o kafayla eve gidiyor. O kadar adi, o kadar şerefsiz bir herif ki. Karısını uykusunda, yatakta bıçaklıyor. Ulan şerefsizler. Şu kadınları baş tacı etmeyi öğrenemediniz bir türlü.
Sus lan.
Muhsin dur! Dur, dur yapma ne olur dur yapma
Tamam.
Sus lan!
ne olur.
Abi dur. Bırak bizi biz.
Öldürürüm lan seni! Lan.
İlhan, İlhan sus.
Senin delikanlılığın bu kadar işte Muhsin. <laughs> Senin delikanlılığın bu kadar. Karını uyurken, benim de elim kolum bağlıyken değil mi?
İlhan.
<laughs> Çözsene kollarımı. Çözsene ellerimi, bir kavuşalım artık ya, hadi.
Ben kavuşturacağım seni. Götürün lan bunu. Götürün lan bunu. Ellerini çözme, ayağını çöz.
Muhsin yapma İlhan.
Götürün bunu gömün bir yere, bir çukura.
İlhan.
Büşra!
Kadir! Ne oldu? Muhsin'i gördüm. Derenin yanındaki depoya gidiyorlardı. Adamları var, silahlı. Büşra koş koş.
Hepsi yanlış anlattıklarım. Hiçbir şey bilmiyor. Yok artık İlhan Milan. elli bin kere sana kendimi anlattım. Tatlı dille geldim konuştum sana. Bunların hiçbirisine gerek var mıydı Büşra?
Senin ne kadar rezil bir adam olduğunu anlamışım demek ki.
Ne rezilliğimi gördün?
Ya sen karısını öldürmüş bir adamsın. Masum bir kadının canına kıymışsın sen. Daha ne yapacaksın? Ne yapacaksın daha? Ne kadar alçalacaksın?
Büşra, biraz dikkatli konuş istersen ha.
Çek elini üstümden.
Baş başayız artık, bak canım sıkılmasın.
Sen çek elini üstümden.
Ne olur çekmesen.
Çek elini üstümden!
Büşra beni dinle. Büşra beni dinle. Beni dinle. Yanlış bildiğiniz şeyler var bana bak. Büşra, Büşra.
Dokunma bana. Bırak beni!
Bırak silahını.
İlhan?
Yok artık İlhan, kıpırdama.
İlhan! İlhan!
Kapa çeneni. Kıpırdarsan öldürürüm seni. Kapa çeneni.
Hukum! Hukum!
Kıpırdarsan öldürürüm.
Hukum!
Acımam. Yemin ediyorum acımam. Kıpırdama.
Bacağım. Ah. İlhan! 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 İlhan dur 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 dur. Sakın sakın sakın. Sakın.
Kıpıldamayın mıhlarım ha.
Büşra. Büşra. Nasılsın? İyisin değil mi? Bir şey yapmadı sana. Ha? İyi misin?
İlhan.
Tamam.
Geç lan kenara. Yaklaşma. Geri çekil lan. Yaklaşma.
Muhsin yapma. Y- yapma lütfen.
Uzak dur lan.
Muhsin yapma ne olur. Lütfen.
Bırak! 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 Bitti. İlhan.
Lütfen.
Ne dedim lan ben sana?
İlhan lütfen.
Sakın, sakın, sakın. İlhan sakın.
Lütfen yapma. Lütfen.
Ne dedim ben sana?
İlhan.
İlhan sakın.
Çok şanslısın.
Büşra. İyi misin? Ha? Yaptı mı sana bir şey?
İyiyim, iyiyim, yok.
Ha?
İyiyim.
Kuzum.
İyisin değil mi?
İyiyim.
Hadi çıkalım buradan.
Siz çıkın. Benim bu arkadaşla biraz işim var. Çıkın çıkın hadi, hadi. Gidin. Ee, geldin yolun sonuna Muhsin Efendi. Ha?